Cimri yaşlı Bay Scrooge uzun zamandır kendi parasından başka hiçbir şeyi veya kimseyi sevmişti. Noel ve yeni yılın başkalarına getirdiği sevinci anlamadı. Bu nedenle tatilin arifesinde yaşlı adam, oğlu için bir hediye almak isteyen asistanının işten erken ayrılmasına izin vermedi. Bay Scrooge, yeğeninin ailesiyle birlikte Noel'i kutlama davetini bile reddetti ve ayrıca ihtiyacı olan çocuklara yardım etmek için para bağışlamayı da reddetti. Yaşlı adam akşam geç saatlerde ofisini kapattı ve eve gitti. Sonra yatak odasında tuhaf şeyler olmaya başladı. Bir yerden bir rüzgar esti, gök gürültüsü gürledi ve aniden geçen Noel'de ölen arkadaşının hayaleti önünde belirdi. Bay Scrooge çok korkmuştu ve ne olduğunu anlamadı. Ruh, öldükten sonra yaşamı boyunca insanlara yardım etmediği ve iyilik yapmadığı için cezalandırıldığını söyledi. Yaşlı adamın aynı kaderi paylaşmasını istemiyordu. Bu yüzden Scrooge'u diğer üç hayaletin yakında onu ziyaret edeceği konusunda uyardı. Bu sözlerden sonra ruh kayboldu. Yaşlı adam hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Ama çok geçmeden önünde bir çocuğun hayaleti belirdi. Bay Scrooge, geçmiş yıllarının ruhu olduğu için şaşkına döndü. Hayalet büyü yardımıyla onları geçmişe taşıdı. Yaşlı adam, doğup büyüdüğü kasabada kendini küçük bir çocuk olarak gördü. Noel ağacını süslüyordu ve çok eğlendi. Sonra Bay Scrooge gençliğinde kendini gördü, sevinç ve umut dolu, sevgilisine evlenme teklif ettiği gün. Bundan sonra yaşlı adam olgunlaştığını gördü. Karısı ağlıyordu ve neden ondan ayrılmaya karar verdiğini anlayamıyordu. Gerçek şu ki, Scrooge artık ona dikkat etmedi, sadece parayı düşündü. Yaşlı adam kendisine dışarıdan bakamadı ve hayaletten onu geri getirmesini istedi.
Oh no!
Ruh sonunda ortadan kayboldu ama onun yerine başka bir hayalet belirdi. Noel arifesinde Scrooge'u asistanının evine taşıdı. Bütün aile fakir bir masada oturuyordu. Yaşlı adam hepsinin ondan nefret ettiğinden emindi, ancak bunun böyle olmadığına ikna oldu. Yardımcı, Bay Scrooge'un sağlığına kadeh kaldırmayı teklif etti ve karısı da isteyerek kadeh kaldırmaya katıldı. Sonra yaşlı adam asistanının oğlunun hasta olduğunu fark etti. Scrooge çocuk için üzüldü ve davranışlarından utandı. Sonra hayalet yaşlı adamı yeğeninin evine götürdü. Bütün ailesi tatilden memnundu. En önemlisi, Bay Scrooge için masada bir koltuk bıraktılar. Yaşlı adam bunu görmeyi beklemiyordu. Her zaman bütün ailenin ondan nefret ettiğini düşündü.
Sonunda hayalet ortadan kayboldu ama onun yerine gelecek yılların ruhu belirdi. Bay Scrooge'su kendi cenazesine getirdi. Herkes, yaşlı adam nihayet öldüğünde bunun kendileri için kolaylaştığını söyledi. Ancak o zaman tüm hayatı boyunca kimseye iyilik getirmediğini anladı. Sonra Scrooge yardımcısının oğlunun mezarına çiçek taşıdığını gördü. Yaşlı adam artık ona bakamıyordu ve hayaletten onu geri vermesini istedi. Üçüncü ruh kayboldu ve Scrooge eve döndü. Yaşlı adam sonunda daha iyi hale gelmeye karar verdi. Neyse ki zamanın birkaç saat geriye gittiğini gördü. Bay Scrooge bir dakikayı boşa harcamamaya karar verdi. Hala her şeyi değiştirecek zamanı vardı. Yaşlı adam yaklaşan Noel için içtenlikle mutluydu. En pahalı ve en şişman hindiyi asistanının evine gönderdi. Scrooge daha sonra yardımcının oğluna bir hediye gönderdi ve hayır kurumuna büyük miktarda para bağışladı. Ondan sonra yaşlı adam, tüm ailenin onu karşıladığı yeğeniyle Noel'i kutlamaya gitti. Ertesi gün Scrooge'un asistanı işe geldiğinde maaşını artırdı. Oğlu için yaşlı adam bir vaftiz babası oldu. Bay Scrooge çocuğa mümkün olan en iyi tedaviyi verdi ve sağlıklı bir yaşam sürmeye devam etti. O zamandan beri, cimri yaşlı adam şehrin en nazik ve en cömert insanı oldu ve evrensel sevgi ve saygıyı kazandı.
Denizin en derin kısmında Deniz Kralı'nın sarayı duruyordu ve altı kızı vardı. Bütün gün bahçede oynadılar. Diğer prenseslerin aksine, en küçüğü sessiz ve düşünceliydi. Adı Küçük Deniz Kızı'ydı. En önemlisi, insanların dünyası hakkında hikayeler dinlemeyi severdi. Geleneksel olarak, bir deniz kızı ancak 16. yaş gününde ilk kez yüzeye çıkabiliyordu ve şimdi ülkeyi ve en genç prensesi görme zamanı, geminin yanında su yüzüne çıktı, güverteden şarkı ve müzik geliyordu. Bu, prensesin gemiyi ilk kez görmesiydi. Küçük deniz kızı, geminin kamarasında yakışıklı bir prens gördü. Uzun bir süre gözlerini ondan alamadı. Aniden denizde şiddetli bir fırtına başladı. Prensin gemisi bir kayaya çarptı ve paramparça oldu. Zifiri karanlıkta şimşek çaktı ve küçük deniz kızı prensin denize düştüğünü gördü. Onu karaya getirerek kurtardı. Kısa süre sonra prens, geçen bir kız tarafından bulundu. Uyandığında ona gülümsedi ve onu kurtardığı için teşekkür etti. Küçük deniz kızı, prensin varlığından haberi olmadığı için üzüldü, suya daldı ve yüzdü. Küçük deniz kızı, babasının insanlarla ilgili hikayelerinden, deniz kızlarının balık kuyruğunun çirkin olduğunu düşündüklerini biliyordu. Bu nedenle, bir kişiyi memnun etmek için, kişinin iki bacak edinmesi gerekiyordu. Ertesi gün, küçük deniz kızı deniz cadısının yanına gitti. Büyücü, balık kuyruğunu bir çift ince bacak haline getirecek bir iksir yapmayı kabul etti. Prensesin yürüyüşü zarif olurdu ama attığı her adım dayanılmaz bir acı getirirdi.
Prens başka biriyle evlenirse, küçük deniz kızı deniz köpüğüne dönüşürdü. Karşılığında cadı, harika sesini kızdan almak istedi. Prenses, prense yakın olmak için her şeye hazırdı ve kabul etti. Geceleri prensin sarayına giden küçük deniz kızı sihirli bir içecek içti, keskin bir acı içinden geçti ve bayıldı. Öğleden sonra uyanan kız, önünde prensi gördü ve gözlerini aşağı indirerek bir balık kuyruğu yerine iki bacak buldu. Prens kim olduğunu ve buraya nasıl geldiğini öğrenmeye çalıştı ama küçük deniz kızı konuşamadı. Havadar yürüyüşüne ve güzel dansına rağmen bacaklarında korkunç bir ağrı hissetti. Prens küçük deniz kızına gittikçe daha fazla bağlanmaya başladı ama yine de ona sevimli bir çocuk gibi davranıyordu. Onu karısı yapmak asla aklına girmedi. Prens, kıyıda uzun zaman önce onu kurtaran kişi tarafından kalbinin işgal edildiğini ve evleneceklerini itiraf ettiğinde, küçük deniz kızı çok üzgündü ama ona gerçeği söyleyemedi. Düğün zamanı geldiğinde, prens küçük deniz kızını yeni evlilerle balayı gezisine gitmeye davet etti. Geminin güvertesine lüks bir balayı çadırı serilir. Küçük deniz kızı, uğruna evini terk ettiği, harika sesini verdiği ve her gün sonsuz işkenceye katlandığı kişiyle birlikte olmak için son bir akşamı kalmıştı. Ama onları fark etmedi bile. Gemide sessizlik çöktüğünde, küçük deniz kızı güvertede oturdu ve güneşin ilk ışınlarını bekledi. Aniden, geminin yakınında kız kardeşlerini fark etti. Gözyaşları içinde cadıdan prensesi ölümden kurtarmasına yardım etmesini istediler. Büyücü onlara küçük deniz kızının prensin kalbini delmesi için keskin bir bıçak verdi. Kanından bir damla bacaklarını kuyruğa çevirirdi ve kadın denize geri dönebilirdi. Küçük deniz kızı çadırın içine baktı ve orada uyuyan bir çift aşık gördü. Prensin canını alacak gücü bulamadı ve hançeri denize attı. Küçük deniz kızı kederle kendini suya attı ama prensesin nezaketi kötü cadının kalbini eritti. Büyücü büyüsünü iptal etti ve küçük deniz kızı yine insan bacakları yerine balık kuyruğuna sahipti.